Birinci olmuş, ikinci olmuş. Anası babası bir seviniyorlar bir şey. Haberciler gidiyor, duygularınızı alabilir miyiz falan. Ay sormayın, sabaha kadar uyumadık, yemedik, içmedik. Ne halt ettiniz? Ne kazandınız? Bilmem ne üniversitesi. Nereye gidiyor? Cennete mi gidiyor? Nereye gidiyor? Cehennemden mi kurtuldu? Ne var? Adam diyor iki sığır sattım diyor, çocuk kazansın diye diyor. <laughs> Canım çıktı diyor. Tarlayı sattım diyor. Vah yazık sana, o sığır sana ne kadar süt verirdi, organik tereyağı, yoğurt yerdin. Bu çocuk kazandı, bu diplomayı ina ina atsan yemez. <laughs> Ben bu diploma işine bayağı bir şeyim de. Doğruyu konuşuyorum, ne yapayım? Ben efendim böyle gördüm ya. Bir şey yok bunlarda, bir hayır yok. Ha ben okuyayım mı, kazanmayayım mı? Kadınlara, kızlara aman ya Rabbi. Asla. Hele ki buluğa ermiş bir kadının kızın erkeklerle karışması, oturması, görüşmesi, çalışması, okuması caiz değildir. Caiz diyenin alnını karışlarım. Ahirette görecekler bu kadar milleti günaha soktuklar. Ahirette görecekler. Kadın kız olmaz. Fitne. Ve karne fî buyûtikunne. Evlerinizde karar kılın. Ahzab suresi. Kur'an konuşuyor. Ve idâ seltumûne ve te'afesselûne min verâ hicâb. Anneleriniz olan, nikahları ebediyen size haram olan, peygamberimin eşlerinden bir şey sorup isteyeceğiniz zaman perde arkasından isteyin. Bir tarafta sahabe var, bütün peygamberlerin ashabının en faziletlileri, bir tarafta annelerimiz var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşleri, ebediyen nikahları haram, öz annemizden ileri. Yine de diyor perde, perde, perde. Kadın erkek birbirini gördü mü fitne, fitne, fitne. Görülmeyecek. Olmaz böyle şey. Böyle İslam yok. Tak başörtüyü git istediğin yere. Tak türbanı gir istediğin çalışmaya. Yok böyle bir din. Vallahi bunlara fetva verenler ahirette cevap veremezler.